Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yanımda gerçekten fiyatıyla da performansıyla da maşallahı olan bir arkadaş var. Şu günümüzde tam 250 bin liralık fiyata sahip ama en güçlü işlemcilerden birini kullanıp şu andaki teknik olarak en güçlü ekran kartı olan RTX 5090 ile beraber gelmiş. 4 TB depolaması, 64 GB RAM'i gibi teknik olarak gırtlak dolu diyebileceğimiz şahane bir laptop var. İsterseniz lafı fazla uzatmadan ROG Strix SCAR 18 bizlere neler sunuyor, ne gibi keyifli hafta yaşattı bana, bundan sizlere bahsedeyim. Şimdi zaten başta söylediğim gibi bunun bir kutu açılışını yapmıştık. Hatta bayağı insan da hemen izledi. Çünkü büyük ihtimalle fiyatını düşününce ya ne veriyor da demiş olabilirler. Başta şu fiyatla alakalı şunu söyleyeyim. Birçok insan diyor ki ben o fiyata şöyle sistem toplarım, şunu alırım, bunu alırım. Evet haklısınız. Ama zaten buradaki durum şu formda, taşınabilir formda bu kadar güçlü bir cihaz taşıyabiliyor olmak. Tabii ki işte Mac olabilir, bilmem ne olabilir ama işte siz bu fiyata gidip Mac aldığınızda doğru düzgün oyun oynayamayacaksınız. Evet oynatabileceği oyunlar var ama bunun gibi bir durum olmayacak. Her oyunu oynatamayacak gibi farklı farklı şeyler oluyor. Bunu zaten sonunda bahsedeceğim. O yüzden bir baştan ufak girizgah gibi bahsetmek istedim. İlk olarak tasarımıyla beraber başlayalım. Çünkü ROG Scar, daha doğrusu ROG Strix SCAR 18 zaten Asus tarafının, yani Republic of Gamers dediğimiz ailenin en tepe versiyonları. Bu en tepesi. Yani şu anda ROG'nin, Asus'un bütün oyuncu laptopları için sunduğu yenilikler burada kendini göstermiş oluyor. Nelerimiz var? 18 inçlik bir ekranımız var ve boyutlarına geldiğimizde 400 mm'lik, hatta tam şeyle 399 mm'lik uzunluğumuz, 298 mm'lik bir genişliğimiz, 320 mm'lik yani 3.2 santimlik de bir kalınlığımız var. Bunun sebebi tabii ki hem soğutma sistemi hem de en güçlü işlemci ve ekran kartına sahip olması. 3.3 kilogram bir ağırlığı var. Günümüzde bu kadar güçlü seviyedeki oyuncu cihazlarını falan düşündüğümüzde 3.3 bile benim gözümde aslında fena değilmiş dedirttirdi bu arada. Bunu da açık yüreklilikle söyleyeyim. Yani evet ağır bir cihazdan bahsediyoruz ama bu tarz cihazlar normalde çok daha üstü de olabiliyordu. Bu açıdan biraz daha burada inceldiğini görmekteyiz. Şimdi 18 inçlik ekranımız var. Buna birazdan detaylarına geleceğim. Yani gerçekten dev versiyonu var. Bunun 16 inçlik Scar 16 versiyonu da var bu arada, daha küçük ekranı isterseniz. Ama 18 inçlik ekranla beraber altta çok geniş bir yerimiz olduğu için tam boy bir klavyemiz var. Klavyede her tuşa entegre RGB aydınlatma var. Ben yine klasik Dalgalı ya da gökkuşağı dediğimiz şekilde kullanıyorum. Ama bunda her birine farklı renkte atayabilirsiniz. O size kalmış bir durumda. Oldukça geniş bir touchpad'imiz var. Rahat bir kullanım sağlıyor ama oyun oynarken tabii ki siz fareyle beraber oynayacağınız için burası çok sizi alakadar etmeyecektir. Üst tarafta toplamda 5 adet makro tuşlarımız var. Bunlar varsayılan olarak ses açma, kısma, mikrofonu kapatma, fan ayarlarını düzenleme ve tabii ki Armoury Crate'i açan bir kısa yol olarak ayarlanmış ama bu makro tuşları istediğiniz gibi de düzenleyebiliyorsunuz. Bu da aklınızda olsun. Ama tabii ki bu Aura Sync demişken de burada Aura Sync ışık çubuğumuz bulunduğunu görmektesiniz ve dönüyor. Tam tur dönecek şekilde ayarlanmış. Normalde kenarlarda, önde falan olurdu. Bu sefer tam tur kendini döndürmekte. Hatta şöyle gösterirsem gördüğünüz gibi buradan boylu boyunca gezen bir Aura Sync RGB LED'imizi görmektesiniz. Bununla beraber kalmıyor. Daha önce de farklı örneklerini gördüğümüz burada ROG logosunda da bir RGB aydınlatma görmektesiniz. Aynı zamanda burada bir kısmımız, yani Anime Matrix dediğimiz kısım var. Anime Matrix bizlere burası özelleştirilebilir şekilde gördüğünüz gibi ledlerden geçişli bir efekt yapabileceğiniz, isterseniz burada şu an Strix yazıyor gördüğünüz gibi ama kendi varsayılan versiyonları var ya da istediğinizi yazabileceğiniz bir yüzey ayarlanmış durumda. Bunu zaten Armoury Crate üzerinden düzenleyebileceksiniz. Ama bununla kalmıyor. Aynı zamanda oldukça bol bol port bizlere sağlamışlar. Örnek veriyorum. Hemen sol taraftan başlayalım. Bir güç girişimiz var. Bu sefer daha ince profilli, birazcık USB'ye benzeyen bir güç girişi. Ama bu 380 wattlık bir şarj cihazı ile beraber geliyor. O bile biraz daha ince profilli yapılmış ama cihaz toplamda 300 küsür wattlara çıkabildiği için 380 wattlık bir adaptör kullanmak gerekiyor tam performansta kullanmak istediğinizde. Yanında RJ45 LAN bağlantımız var. Gigabit seviyede tabii ki bu 2.5 gigabitlik hatta. HDMI 2.1 bağlantımız var. Yanında USB 3.2 Gen 2 tip A bağlantımız. 2 adet Thunderbolt 5 bağlantımız var. Intel'in özellikle geliştirdiği Thunderbolt 4'ten 5'e geçerken artık 120 gigabitlik veri aktarımı yapabiliyor ve bunu karşılıklı olarak da yapabiliyor. Yani 60 git 60 gel şeklinde yapabilecek bir seviyede ayarlanıyor. Ve Thunderbolt 5 ile beraber DisplayPort gibi kullanabiliyorsun. Veri aktarımında iki Intel işlemcili cihazlarda Thunderbolt Share ile beraber çok hızlı bir veri aktarımı yapabiliyorsun. Ve Thunderbolt 5 destekli ürünlerle beraber çok fazla kullanım sağlıyor. Buradaki 120 gigabit veri transferinin avantajı bize ne? Bir cihazı bağladığınızda şarj etme, görüntü aktarımı, dosya transferi, internet aktarımı gibi birçok farklı kanalları bir arada yapabilme kabiliyetini bizlere sağlıyor. Bu yüzden bu kadar yüksek olması önemli olduğunu söyleyelim. Bu veri aktarımı için aynı zamanda tabii ki bunu destekleyen depolama birimleriyle beraber de çok hızlı bir kullanım olabilir ama burada sadece depolama birim değil, cihazı başka cihazı bu Thunderbolt 5 kablosuyla beraber ve Thunderbolt 5 üzerinden başka cihaz üzerinden sorunsuz bir şekilde kullanmak gibi bir avantaj bizlere sağlıyor. Diğer tarafa geçtiğimizde arka tarafında tamamıyla ısı boşlukları var. 2 adet USB 3.2 Gen 2 tip A bağlantımız görmektesiniz ve arkası tamamen ızgara boşluğu. Bunun zaten detaylarına birazdan soğutmada gireceğim. Neden o kadar geniş bir ızgara boşluğu var? Ne gibi soğutma geliştirmeleri yapılmış diye. Şimdi şu ekranımıza bir girelim. Hep bahsettik, hep bahsettik. 18 inçlik bir ekranımız var. 2.5K'ya tekabül eden 2560'a 1600 piksele denk geliyor. 16'ya 10 zaten o çözünürlükten anlayabileceğiniz üzere. Peki bunda hangi ekran var? Bazıları diyecek ki OLED olmalı. Bazıları bunda IPS olmaz bilmem ne olmalı. Mini LED kullanmışlar ve mini LED ile beraber gerçekten şahane bir görüntüyü sağlayabiliyor. Burada zaten ekrana ROG ya da ROG Nebula HDR demişler. ROG Nebula ekranları biliyoruz. ROG OLED ekranları biliyoruz. Burada ROG Nebula HDR demesinin sebebi zaten Dolby Vision HDR sertifikasına sahip olması. Yani Windows'u ben hemen ayarlardan onu yaptım zaten. Komple HDR kullanabiliyorsunuz. Hatta Armoury Crate üzerinden HDR içerikleri zaten kendisi HDR'ı yükseltiyor. Bu yüzden işte Windows'ta ya da tarayıcıda falan filan gezinirken olası o renk sorunlarını yaşamıyorsunuz ya da HDR olmayan bir video izlediğinizde problem yaşamıyorsunuz ama oyunları HDR oynayabilme kapasitesini bizlere sağlıyor ve parlaklık değeri olarak da birçok noktada çok çok iyi bir ekranı bizlere sağlamakta. Şu anda en düşük ayarlarından birinde parlaklık olarak öyle düşünün. Şurada hemen kendim de açarsam mesela bu karanlık haliyle bu şekilde açabiliyorsunuz. Şöyle tekrar kısık haline getireyim ki orada patlama olmasın. Bunun yanı sıra 240 Hz tazeleme hızı var. Bu gerçekten önemli. Yani 2.5K'da işte 2K'nın üzerinde bir çözünürlükte 240 Hz çözünürlüğe sahipsiniz. DCI P3'ü de %100 destekliyor zaten. Aynı zamanda Pantone onaylı, yani aslında bu ürünler fabrikadan kalibrasyonla beraber çıkmış oluyor ve renk doğruluğu gerçekten üst seviyede olmakta. Bir diğer yandan yine şuradan Armoury Crate'i açayım. Armoury Crate'de ekran ayarlarına geldiğinizde mesela şurada zaten HDR'da ama SDR'a çevirdiğinizde HDR kapalıyken çok bölge güçlü, çok bölge otomatik ve aynı zamanda düşük olarak ayarlayabiliyorsunuz. Çünkü mini LED biraz OLED'e benzer bir şekilde ince ince burada çok küçük mini LED panellerinin olmasıyla beraber karşımıza çıkıp parlaklığı yüksek bir detaya sahip olduğu için siz enerji verimliliği için bunu bölgelerini kısabiliyorsunuz. Yani biraz daha IPS gibi, biraz daha klasik LED panel gibi çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Güçlü hale getirip tamamen çalışabiliyorsunuz ya da HDR'da zaten tam bir verim alabilmeniz sağlanacak yapıda olmuş. Ben bunda dizide izledim, HDR içeriklerde izledim, oyunları da HDR'da oynadım. Mis gibi olduğunu söyleyeyim yani ben ekranı da çok çok sevdim. Burada hani OLED MOLED olsaydı biraz daha şey olabilir miydi bilmiyorum ama ben bu haliyle çok memnun kaldığımı söyleyeyim. İşlemci tarafına geldiğimizde zaten burada logolarını görüyorsunuz.
Intel'in Core Ultra 9 275HX işlemcisi var. İkinci nesil Core Ultra işlemcileri arasında tepe modeli buraya yerleştirilmiş durumda. Tepe modellerinden biri. Çünkü hani normalde bu Core Ultra'da işte çekirdeğini biraz artırıp NPU'ya falan verdiklerini görüyorduk. Bunda öyle bir şey yok. 24 çekirdek, 24 iş parçacığı ile beraber geliyor. Bunların 8'i performans, 16'sı enerji verimliliği çekirdeği, yani bol bol kullanabiliyorsunuz. Buradan bize ne sağlıyor? Çoklu çekirdek performansında da üst seviye sonuç veriyor ki test sonuçlarında göreceksiniz. Buna ek olarak 5.4 GHz'e kadar çıkabiliyor ve 65 Watt'lık bir TDP değerini alabiliyorsunuz. Siz kendiniz turbo modunu aldığınızda 55'te çalışıyor ama manuel ayarlardan 65'e de çıkartabiliyorsunuz gerektiği durumlarda. Bu aklınızda olsun. İçerisindeki, yani Intel işlemcinin içerisindeki grafik Intel Graphics olarak geçiyor. 4 adet XE çekirdeği var. 1.9 GHz'de çalışıyor ve bu Mux Switch dediğimiz hikayeyle ya da Armoury Crate'in kendi optimize durumuyla beraber siz grafik ayarlarını örneğin Extreme'e çekmeden önce performansla tutarsanız oyuna girdiğinde ekran kartını çalıştırma, işte oyundan çıktığınızda Intel'in grafik birimine dönme ve bu sayede biraz daha verimli ve aynı zamanda serin, aynı zamanda daha sessiz çalışma gibi avantajları sağlıyor. Ama ben test yaparken en güçlü haliyle görmek istediğim için ben de sürekli ekran kartı açıktı ve gücü de sağlam bir şekilde kullandım. Yapay zeka tarafında zaten bu Core Ultra'larda biliyorsunuz işte nöral işlem ünitesi, yani NPU dediğimiz birim var. 13 TOPS gücünde bir NPU birimine sahip işlemcinin kendisi ve tabii ki işte Copilot tuşu zaten üzerinde var. Yapay zeka işlemlerini zaten içerisinde yapabileceğiniz kadar güçlü bir cihazdan bahsediyoruz. Niye? Nvidia GeForce RTX 5090 ekran kartı bu arkadaşın içerisinde bulunuyor. Tabii ki buradaki mobil versiyonu ama 24 GB'lık GDDR7 bellekler bu arkadaşta da var. 1.65 GHz boost frekansına çıkabiliyor ROG'nin kendi ayarlamalarıyla beraber ve Dynamic Boost dediğimiz hikayeyle 175 Watt'lık bir güç tüketimine TDP'ye çıkabiliyor. Normalde kendisi 150'ye kadar çıkabiliyor 5090'larda, yani bu özellikle mobil ekran kartlarında dikkat edin arkadaşlar. Birindeki 5060 birindekine benzemez. Birindeki 4070 birindekine benzemez. Sadece RAM'de değil, bu TDP değeri de önemlidir. 170 Watt'la çalışan bir 5090 ile 150 Watt'la çalışan bir 5090 bir değildir. Burada Dynamic Boost'la beraber 150 Watt'lık 5090'ın baz versiyonu 175 Watt'a çıkartılmış durumda ve 1.65 GHz'e denk gelen bir seviyeye de çıkıyor ve bu sayede oyunlar, 3 boyutlu yapacağınız tasarımlar, işte video kurguları inanılmaz güzel yaptı bu arada. Çok da hızlı yaptı. Bunun dışında yapay zeka eğitimi ya da yapay zekayı lokal olarak kullanmak istediğinizde işlemci de çok güçlü, ekran kartı da çok güçlü olduğu için çok hızlı bir şekilde yapacağınız o LLM vesaire gibi hikayeleri bunun üzerinde yapabilme imkanına sahip oluyorsunuz.
RAM noktasında 64 GB'lık, 2 adet 32 GB'lık belleklerimiz var. DDR5 5600 MHz ama 6400'e kadar bir desteği var. Yani siz upgrade etmek istediğinizde daha yüksek hızlara sahip bir RAM'i burada tercih edebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra 2 adet 2 TB'lık, toplamda 4 TB'lık PCI Express Gen 4 M2 SSD var. Bunlar RAID 0 ile birleştirilmiş durumdalar ama içerisindeki SSD'ler performans SSD'ler olarak geçiyor ve 7 GB saniyeye varan bir aktarım değerlerini bizlere sağlayabiliyorlar ve RAID 0 ile beraber zaten güçlerini birleştirmiş olarak karşımızda bu arkadaşlar. Ve bu sayede sizin burada bol bol oyun oynayabileceğiniz, bol bol işte büyük dosyalarla uğraşabileceğiniz bir sistem var. Çünkü içerisinde şu anda benim bayağı büyük bildiğiniz kurgu yaptığım videolar var. 10 tane mi 11 tane mi ne oyunum var. Bunlar olmasına rağmen hala da şöyle bakayım. Yani bir de test sistemleri falan filan var. 4 TB'de 2,32 TB. 2 TB'a yakın dosya kullanmışım. Hiçbir şey silmeme gerek kalmadan bol bol ve ona rağmen hala da yarısı anca dolmuş durumda. Bu şekilde düşündüğümüzde mükemmel bir durum. Hepsi de çok hızlı diskler olduğu için de çok çok iyi bir deneyimi bizlere sağlıyor. Şimdi bu disk misk hikayesinden bahsetmişken şu gücü bir çekiyorum. Kendisi hemen bir modunu düşürsün. Hemen kendini ayarlıyor. Bakın Game Visual falan filan ayarlarını yaptı. Parlaklığı da ben tabii burada birazcık kısayım. Şimdi göstermem gereken bir şey var. Kutu açılışını izleyenler görmüştür. Şimdi bu alt taraftan bahsetmiştik ya arkadaşlar. Burada özellikle bu RAM ve depolamayı arttırmanız gerektiğinde ya da ufak bir bakım yapmanız gerektiğinde bu kadar büyük cihazlarda işte vidaları söküyorsunuz, onun tırnaklarından ayırıyorsunuz, birçok şey yapmanız gerekiyor. Bunu da çok basit. Şimdi şöyle yatırdım. O vida hikayeleriyle uğraşmamak için kaydırdım ve aşağı doğru çektiğim anda buyurunuz artık alt tarafına bir vida bile kullanmadan erişebiliyorum. Buraya eriştiğimde artık benim önümde ne var? Pilimi görebiliyorum. Zaten bu 90 watt saatlik bir batarya ama bir diğer yandan SSD'lerim yanda, RAM slotum da burada bulunuyor. Gördüğünüz gibi çift RAM, çift SSD burada kendi yerini almış. Western Digital'in bir SSD'si olduğunu da burada görmekteyim. Ve bu sayede siz upgrade yapmak istediğinizde ya da bir düzenleme yapmak istediğinizde buradan SSD'leri rahat rahat sökebilir ki bunlar da bu arada tek hamleyle açılabilir yapıdalar. RAM'lerinizi yükseltebilir, yani 64 değil de daha yüksek isterseniz ayarlayabilirsiniz. Bir de soğutmayı burada net bir biçimde görüyorsunuz. Ama soğutmaya detaylı bir şekilde baktığınızda dikkatinizi çekecek bir şey daha var. Burada iki tane fanımız var. Burada bir boşluk görüyorsunuz. Zaten ROG Intelligent Cooling diyor. Alt tarafta bir fanımız daha var. Çünkü bu arkadaşta tam 3 fanlı bir soğutma bulunuyor. ROG Intelligent Cooling dediği sistemde 3 fanlı soğutmanın yanı sıra şu yazının olduğu yer boydan boya Vapor Chamber dediğimiz buhar odası sistemiyle beraber soğutuluyor ve bu sayede işlemci, ekran kartı gerçekten çok sağlam bir, aynı zamanda diğer buradaki bulunan modüller sağlam bir soğutma değerine çıkıyorlar. Aşırı ısınmalarına ya da aşırı yüksek olmalarına gerek kalmadan kullanılabiliyor. Zaten şimdi ekranda yaptığım testleri göreceksiniz ve testleri gördüğünüzde zaten şaşıracaksınız. Niye? Çünkü bu arkadaş %100 grafik ve %100 işlemci birimlerinde olmasına rağmen 70'li değerleri geçmiyor arkadaşlar. Bu da bu ROG Intelligent Cooling'in 175 Watt, hatta ekstra ile beraber çıktığınızda, performansı arttırdığınızda toplamda 230 Watt'ı aşan, hatta 260 Watt mı oluyor? Matematiğim burada kötü, ekranda yazacağım sizlere. O değerlere rağmen çok iyi bir sistemi bizim karşımıza çıkartmış oluyor. O da mis gibi soğutuyor. Klavyenin üzerinde aşırı bir ısınma görmüyorsunuz. Yani sizi rahatsız edecek bir ısınma olmuyor. Arka taraftan zaten bu sıcak hava tahliye edilmiş oluyor. Evet, kucağınızda kullandığınızda ısıyı hissedersiniz ama bilgisayar başında böyle masa üzerinde kullanırken en ufak bir sorun olmadan kullanabileceğiniz bir duruma tekabül ettiğini de sizlere söyleyelim. Bu şekilde de açılıyor. Gördüğünüz gibi animasyonlu bir biçimde. Bunun yanı sıra içerisinde soğutma tarafında, yani işlemci ve ekran kartına değen noktalarda ise Thermal Grizzly'nin Conductonaut Extreme, yani şu anda piyasadaki en güçlü sıvı metal soğutma sistemi içerisinde yer alıyor ve bu sayede işlemci, ekran kartı ısınmıyor arkadaşlar. Çok temiz, çok güzel bir deneyimi bizlere sağlayabiliyor. Hatta şurada kendim de oturum açma seçeneklerinde hemen Hello'ya geliyorum. Çünkü karşısında bulunan kamera beni hemen tanıyıp açabiliyor. Çünkü kendisi 1080p çözünürlüğünde kızılötesi destekli bir kamera. Yani buna en azından hani oyunlarda falan filan ya da bir Twitch yayınlarken falan kullanır mısınız bilmiyorum. Daha güzel bir kamera tercih edebilirsiniz ama bunda bir toplantı yapmanız gerektiğinde, bunu biraz daha profesyonel, dediğim gibi mimarsınızdır, bir şeydir, kullanmanız gerektiğinde buradaki kamera da sizin o toplantılarınıza fazlasıyla yeterli olacak seviyede ayarlanmış durumda. Hadi toplantı demişken bağlantısından bahsedeyim. Wi-Fi 7 ve Bluetooth 5.4 desteği de var. Bu sayede en güncel şeyleri desteklemiş oluyor. Zaten kablolu da Thunderbolt 5 var demiştik. 2.5 gigabit seviyesinde bir LAN bağlantısının olduğunu söylemiştik. Ve bununla beraber Wi-Fi 7 bağlantısını da desteklediği için en güncel şekilde kablolu gibi bir kablosuz bağlantıyı da burada alabiliyorsunuz. Bluetooth 5.4'te zaten en güncel sürümlerden biri. Başka ne söyleyebiliriz? Valla başka teknik olarak söyleyebileceğim pek de bir şey kalmadı. O yüzden gelin hep beraber bir benchmark testlerine, bir oyun testlerine bakalım. Sonra da değerlendirelim.
Evet, benchmark testlerimizi yaptık. Gördüğünüz zaten oradaki işlemci sonuçlarını, grafik sonuçlarını oturun arkadaşlar evinizdeki masaüstü ya da laptopunuzla kıyaslayıp ne kadar güçlü bir işlemciye, yani burada Intel Core Ultra 9 275HX işlemcisinin hem çoklu çekirdek performansında hem teklide ne kadar iyi olduğunu görebilirsiniz. Bir diğer yandan 5090'ın da burada 175 wattlık Dynamic Boost ve bu soğutma sistemiyle beraber ne kadar güçlü olduğunu gördünüz. Oyunlarda zaten 2K'da çok çok rahat, çok çok keyifli bir deneyimi sağlayabiliyorsunuz. Bunu da görmüş oldunuz ve bununla beraber üzerindeki dörtlü hoparlör sisteminden de bahsetmek istiyorum. Dolby Atmos, Hi-Res Audio ve Smart AMP destekleriyle beraber oyun deneyimini kulaklığa ya da işte ekstra bir hoparlör kullanmaya gerek kalmadan burada keyiflice verebiliyor. Ve gerçekten o değerlere baktığımda, özellikle gidip %100 yük altında bu arkadaşları çalıştırdığımda o kadar şey olmaması benim, yani 75 dereceyi aşmaması, ben 80'de 90'da kabulümdü bu arada. Bu kadar güçlü iki ürüne sahipken bu kadar iyi bir soğutma yapabilmesi de benim gözümde gerçekten mükemmel bir deneyimdi. Bakın şimdi bu sessiz. Biraz bekleyelim ve kendi, gerçi sessiz halini gördüğünüz ses çıkartmıyor. Hemen ben daha mantıklı hale gelsin. Turboya getireyim. Bakalım fanlarını da, yani kendini gerçekten daha sessiz hale getirmeyi başardı. Önceden bir fan açtığımızda ben ofiste de mesela birçok laptopu şey yaptığımda uçak mı uçuyor ne oluyor yine falan filan esprisi yapardık. Çıkartıyor ses ama çok değil. Yani önceden burada gerçekten böyle uçması gereken sesler maksimum halinde bu kadar ses yapıyor ve benim gözümde, benim kulak yapımdaki biri için hiç rahatsız edici değil. Ben burada render aldığımda da, en yüksek ayarlarda oyun oynadığımda da bu ses beni rahatsız etmez. Bu da haberiniz olsun. Şuradan direkt sessiz alalım, o kendini yavaşlatsın. Dediğim gibi 380 wattlık bir şarj aletiyle beraber geliyor. Şu anda zaten taktım çünkü toplamda 240 wattlık bir maksimum TDP değerine çıkabiliyor ve bununla beraber de o oyun sonuçlarını bizlere verebiliyor. Bu cihaz bu yüzden 250 bin lira. Bir de zaten kutu açılışında gördüğünüz ROG Backpack adını verdikleri, bunu takabileceğiniz gerçekten şık da duran Böyle biraz RGB aydınlatmalı gibi hissiyatı olan bir şey de sizlere veriliyor. Çantada hediye edilmiş oluyor. Bu gerçekten güzel. Ama tabii ki satın aldığınızda yine Xbox'tan bir 3 aylık live hizmetini ya da Game Pass diyeyim, Game Pass PC hizmetini de veriyor. Sizin Ultimate'ınız varsa onu uzatmış oluyor falan filan ama genel toplamda şu anda dünya üzerinde bulabileceğiniz en güçlü 1-2 laptop'tan biri bu. Hani 1-2 dediğim diğer markalara kattığımda benzer konfigürasyonda yaptıklarında böyle bir durum olacak ama onlar bu kadar iyi soğutma yapabilecek mi? Onlar bu mini LED kadar güzel bir ekran yapabilecek mi? Bize test örnekleri gelirse görürüz. Ama RGB ise RGB. Kolay upgrade ise kolay upgrade. Kolay temizlikse haliyle orayı açtığınızda kolay temizlik. Geniş ekranda 240 Hz gerçekten mini LED'i çok çok sevdim burada. Keyifli bir deneyim. Tam boy klavye. Güçse güç, ısınmıyor. Daha ne isteyebiliriz? İşte bunların hepsini topladığınızda evet TL bazında, dolar bazında da çok pahalı bir üründen bahsediyoruz da TL bazında bunlar 250 bin liraya geliyor vergiler falan eklendiğinde. Ama şey konusunda evet haklı olabilirsiniz. Ben 250 bin liraya iki tane canavar sistem kurarım. Evet kurarsın. Ama o canavar sistemi elinde taşıyıp monitörle bilmem neyle kullanman gerekir. Bunu bu şekilde götürdüğünde her yerde en yüksek seviyede işini yapabilme durumunda oluyorsun. Dediğim gibi mesela mimarların zaten bir render cihazları falan filan oluyor, tabii ki o şeyine göre değişir ama sen kendince eğer bir birikimin varsa mimarsındır. Hızlı bir şekilde 3 boyutlu tasarımlarını ya da o projelerini çizmek istiyorsundur. Bunun üzerine farklı farklı şeyleri hızlı bir şekilde yapmak istediğinde bir avantaj sağlar. Tamamıyla param vardır, eğlencesidir. Evinde zaten güzel bir cihazın vardır. Her yerde o güzel cihaz performansını alıyorsundur. O zaman da alabilirsin. Evet, Türkiye'de çok az satacaktır ama oyunculuktan çok profesyonellikte mükemmel bir cihaz olacağını düşünüyorum ben. Yaptığımız testlerde daha çıkmamış driver'ı kullandık. Bazı şeyleri betaydı, o yüzden iyi ya da kötü yönde değişiklik de olabilir. Bu da aklınızda olsun ama ben bu cihazı çok sevdim ve bu bayram tatilinde çok çok keyifli vakit geçirebildim. Sonrasında da Xbox'ıma dönüp oradan devam ettim tabii artık. Yapacak bir şey yok ama Xbox'ın yani bende Series X'i var mesela. Ondaki o 4K görüntüyü falan filan yani ben bunu televizyona bağlamadım iyice üzülmeyeyim de Xbox'ı yeni aldım diye ama ondan çok daha keyifli bir şekilde tabii ki oynayabildim. Bunu da söyleyeyim. Zaten oyunları gördüğünüz test sonuçlarını da sizlerle paylaşmış oldum diyelim. Sizler de düşüncelerinizi bu cihaz hakkındaki test sonuçlarını da gördünüz ve sadece oyun odaklı değil, işte her şeyiyle beraber taşınabilir tam bir iş istasyonu, oyun istasyonu, tam bir istasyon diyelim. Her şey dahil bir istasyon olan ROG Strix SCAR 18 hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın. Yine böyle gideceğine üzüleceğim bir cihaz oldu kendileri. Kendine iyi bak Scar'cığım. Senin yeni versiyonunla ya da belki de sonradan tekrar gelirsin, farklı bir şeyler yaparız diyelim. Sizler de yorumlarınızı yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir incelemede görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.